Mahsuni'nin dediği gibi yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Herkes kendini öldürüyor çocuğunu hep. Ama anlatan yok, gören yok. Millet inliyor, bilen yok. Bir hayal dünyasına dalmışlar. Yemin ediyorum ya. Vallahi diyorum. Milleti korkuturuz, ee? Götürürüz, ee? Benim yakınlarıma böyle operasyon yapacağım. Resulü taktiği vermişsin. Bir de istihbarattan sorumlu İl Emniyet Müdürü Yardımcısı İstanbul adamı tüm organizasyonu o yapıyor. Yap. O bakanlıktan ayrılacağım. O bakanlıktan ayrılacaksın da he? Tasmayı takacağım Sülü. Üzdüğün her çocuk için, her anne için. Tasmayı boynuna takacağım. Beni buradan alacaklar. Aa, işkence. Ya, ya görmedik mi işkence? Hayatım işkenceyle geçti. Bana hiç umurumda değil. Vallahi değil. Tek bir şey umurumda olur. Bu hikayelerden devletin zarar görmesi. Onun için de sabahlara kadar okuyorum. Damarlarım çatladı. Kan okuyorum. Sonra diyorlar işte devlet düşmanı. Lan bu devletin ağacına zarar vereni ciğerini sökerim ben de.